Hayatının ne kadarının ne zaman sorusuyla şekillendiğini hiç düşündün mü? Ne zaman iş değiştirmeli, ne zaman o sunumu yapmalı, hatta hatta ne zaman bir kahve daha içmeli.
Yeah.
Genelde bu kararları içgüdülerimize göre veriyoruz, değil mi? Hislerimize göre. Bazen tutuyor, bazen de fena halde çuvallıyoruz.
Yeah.
Peki ya doğru zamanlamanın bir sanat değil de bir bilim olduğunu söylesem?
Zamanı hep böyle kontrol etmeye çalıştığımız bir şey gibi görüyoruz. Saniyeler, dakikalar, takvimler, sanki onu zapt etmek için etrafına yapay çitler örüyoruz. Ama o çitlerin arkasında, yani bizim kontrolümüzün çok ötesinde vücudumuzu ve zihnimizi yöneten çok daha derin, biyolojik bir ritim var. İşte bu gizli ritmi anladığında sadece daha verimli değil, aynı zamanda daha sağlıklı, daha mutlu olmanın kapısını aralayabilirsin. Her şey bu içsel saatle uyumlanmakla ilgili aslında.
Bu gizli ritim fikri çok ilginç. Peki bu ritmi günlük hayatta görebileceğimiz somut bir kanıtı var mı? Yoksa bu soyut bir kavram mı?
Hem de nasıl kanıtlar. Bak, Cornell Üniversitesi'nde sosyologlar devasa bir iş yapmışlar. seksen dört ülkeden yarım milyardan fazla Twitter mesajını analiz etmişler.
Yarım milyar mı? Vay!
Ve sadece kelimelere değil, o kelimelerin arkasındaki duyguya odaklanmışlar. Ve sonuçlar e, inanılmaz derecede tutarlı. Nerede yaşadığından, hangi kültürden olduğundan tamamen bağımsız olarak küresel ruh hali her gün ama her gün aynı döngüyü takip ediyor. Sabahları pozitif duygular zirve yapıyor, öğleden sonra keskin bir düşüşle dibi görüyor ve akşam saatlerinde tekrar toparlanıp yükseliyor.
Tıpkı bir gel-git gibi.
Yükseliş, düşüş, yeniden yükseliş. Her gün hepimiz bu görünmez dalganın üzerinde sörf yapıyoruz aslında.
Yani, yani o öğleden sonra hissettiğim enerji düşüklüğü ve isteksizlik sadece bana özgü bir şey değil, bu küresel bir durum.
Kesinlikle değil.
Peki bu sosyal bir alışkanlık mı sadece?
sekizinci yüzyılda Jean-Jacques Dortus de Mairan adında bir gökbilimcinin merakıyla başlamış. De Mairan, hani şu dokununca yapraklarını kapatan Mimosa pudica bitkisi var ya.
Ha evet, küstüm otu.
Aynen, küstüm otu. Onun yapraklarının gündüz açılıp gece kapandığını gözlemliyor. Sonra aklına parlak bir fikir geliyor. Acaba bitkiyi tamamen karanlık bir dolaba kapatırsam ne olur? Yani gün ışığını denklemden çıkarıyor. Zekice.
Tam olarak öyle. Ve bir de ne görüyor? Bitki zifiri karanlıkta olmasına rağmen yapraklarını sabah açıp akşam kapatmaya devam ediyor. Bu, bitkinin dışarıdaki ışığa değil, kendi içsel saatine göre hareket ettiğini kanıtlayan ilk deney. İşte bu basit gözlem, bugün kronobiyoloji adını verdiğimiz yepyeni bir bilim dalını doğurdu.
In the depths of our brain, in the hypothalamus, there is a center the size of a grain of rice.
Evet, kronobiyoloji. Evet, bizim de beynimizin derinliklerinde, hipotalamusta pirinç tanesi kadar bir merkez var. Üst kiyazmatik çekirdek, yani S C N.
Bu bizim biyolojik Big Ben'imiz, vücut saatimiz yani.
Aynen. Vücut ısımızı, hormonlarımızı, uyanıklığımızı yöneten içsel saatimiz. Buna da sirkadiyen ritim diyoruz. Latince yaklaşık bir gün demek.
Anladım. Yani hepimizin beyninde bir ana saat var ama benim iç saatimle en yakın arkadaşımınki arasında dağlar kadar fark var gibi. Ben gece yarısı enerjimin zirvesindeyken o çoktan uyumuş oluyor. Herkesin saati aynı mı işliyor?
Harika bir soru. İşte burada kronotip dediğimiz kavram devreye giriyor. Genel olarak üç gruba ayrılıyoruz. Nüfusun yaklaşık yüzde on beşi tarla kuşu, yani sabahçı.
Erkenciler.
Evet, sabahları çok enerjikler. yüzde yirmisi ise baykuş, yani gececi, onların en yaratıcı saatleri akşamları. Geriye kalan yüzde altmış beşlik büyük çoğunluksa bu ikisinin arasında üçüncü kuşlar. Peki bu bizim seçimimiz mi? Yani ben istesem tarla kuşu olabilir miyim?
Pek değil. Bu büyük ölçüde biyolojik bir piyango. Kronotipimizin yaklaşık yarısı genetikle belirleniyor. Sonradan baykuş olmuyorsun, öyle doğuyorsun. Hatta işin ilginç yanı, doğduğun mevsim bile etkili olabiliyor. Sonbahar, kış doğumluların tarla kuşu, ilkbahar yaz doğumluların ise baykuş olma eğilimi daha yüksek.
Ciddi misin? Bu çok ilginç.
Ve tabii yaş faktörü var. Küçük çocuklar genelde tarla kuşudur. Ergenlikte ise biyolojik saatleri ileri kayar ve yavaş yavaş baykuşa dönüşürler. yirmili yaşlarda baykuşluk zirve yapar, sonra yavaş yavaş tekrar sabahçı olmaya doğru bir kayma başlar.
Yani o ergenlerin sabah yataktan kazınarak çıkarılması tembellik değil, tamamen biyolojik bir durum.
Aynen öyle. Bu birçok ebeveynin içini rahatlatacak bir bilgi, değil mi?
Kesinlikle. Peki o Twitter grafiğindeki öğleden sonraki keskin düşüş, o çöküş anı ne kadar ciddi? Sadece biraz uykumuzun gelmesinden mi ibaret?
Keşke o kadar basit olsa. Kaynaklar bu zaman dilimini günün Bermuda şeytan üçgeni olarak tanımlıyor ve bu hiç de abartı değil. Öğleden sonraları dikkatimiz dağılır, zihinsel gardımız düşer ve tehlikeli hatalar yapma ihtimalimiz artar. İstatistikler gerçekten tüyler ürpertici. Mesela sağlık alanında. Öğleden sonra yapılan kolonoskopilerde doktorların polipleri, yani o küçük tümörleri gözden kaçırma ihtimali sabah yapılanlara göre iki kat daha fazla.
İki kat mı? Bu inanılmaz. Yani bir teşhisin doğruluğu randevunun saat kaçta olduğuna bağlı olabilir.
Maalesef evet. Başka bir örnek eğitimden. Danimarka'da iki milyon öğrencinin sınav sonuçları incelenmiş, sınava sabah giren öğrencilerin puanları öğleden sonra girenlerden belirgin şekilde daha yüksek çıkıyor.
Ne kadar belirgin.
Şöyle söyleyeyim, aradaki fark o kadar büyük ki günün ilerleyen saatlerinde sınava girmenin olumsuz etkisi neredeyse iki hafta devamsızlık yapmaya eşdeğer.
Bu gerçekten korkunç. Bir öğrencinin bütün geleceğini etkileyebilecek bir sınavın sonucunun bilgisiyle değil de biyolojik saatiyle belirlenmesi.
Peki ya adalet sistemi mesela?
Orada durum daha da dramatik. Davalarını inceleyen hakimlerin kararları analiz edilmiş. Sabah saatlerinde veya bir moladan hemen sonra, yani dinlenmiş bir zihinle baktıkları davalarda mahkum lehine karar verme olasılıkları yüzde altmış beşlere kadar çıkıyor. Gün ilerledikçe bu oran düşüyor.
Sonraları kepenkleri indirip bekleyecek miyiz?
Neyse ki bir panzehiri var, canlandırıcı molalar. Ama burada kilit kelime canlandırıcı. Her mola aynı etkiyi yaratmıyor.
Doğru şekilde verilen kısa bir molanın bile performansı sabah seviyelerinin üzerine çıkarabildiği gösterilmiş. Etkili bir molanın beş temel prensibi var. Birincisi, hareket etmek hareketsizlikten her zaman daha iyidir.
Yani saatte bir masadan kalkıp beş dakika ofiste volta atmak bile işe yarar mı diyorsun?
Kesinlikle. İkincisi, sosyalleşmek yalnızlıktan iyidir. Bir iş arkadaşıyla işle ilgili olmayan kısa bir sohbet, tek başına kahve içmekten çok daha canlandırıcı. Üçüncüsü, dışarısı içeriden iyidir.
Doğanın iyileştirici gücü. Aynen. Doğada geçirilen birkaç dakikanın onarıcı etkisi, kapalı bir alanda geçirilen aynı süreden kat be kat fazla.
Dördüncüsü de sanırım o molada gerçekten mola vermek. Yani e-postalara bakmaya devam ediyorsan o mola sayılmaz, değil mi?
Tam olarak bu. Tamamen uzaklaşmak, yarı yarıya uzaklaşmaktan çok daha etkili. Ve son olarak beşincisi, küçük ve sık molalar hiç yoktan iyidir. Mesela şu yirmi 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 kuralı var. Her yirmi dakikada bir, yirmi saniye boyunca yirmi adım ötedeki bir şeye bakmak. Bu basit egzersiz bile gözleri ve zihni dinlendiriyor.
Mola demişken aklıma öğle yemeği geliyor. O da aslında günün en önemli molası olmalı. Ama kaynaklarda bahsedilen o hüzünlü masa yemeği kavramı bana çok tanıdık geldi. Açıkçası ben de suçluyum.
Evet, bu modern çalışma hayatının en büyük tuzaklarından biri. Çalışanların yüzde altmış ikisi öğle yemeğini masasından kalkmadan yiyormuş.
İnanılmaz bir oran. Oysa ideal bir öğle arasının iki temel unsuru var. Birincisi özerklik, yani ne yiyeceğini, kiminle yiyeceğine kendin karar verebilme özgürlüğü. İkincisi ise uzaklaşma, yani hem fiziksel hem de zihinsel olarak işten tamamen kopmak. Yani öğle yemeği günün ikinci yarısını kurtarmak için bir fırsat.
Tek fırsat. Bu yüzden kahvaltı değil, öğle yemeği günün en önemli öğünüdür aslında.
Peki ya kestirmek, yani şekerlemek? Ben ne zaman öğleden sonra kestirmeye çalışsam hep daha sersem ve yorgun uyanıyorum. Bende bir sorun mu var, yoksa bunun da bir yöntemi mi var?
Sende hiçbir sorun yok, bu çok yaygın bir deneyim. Ama evet, bunun da bir bilimi ve yöntemi var. NASA'nın pilotlar üzerinde yaptığı bir araştırma var. kırk dakikalık bir uyku, pilotların dikkatini iki katına, tepki süresini ise yüzde otuz dört artırmış.
kırk dakika?
Evet, kilit nokta süreyi doğru ayarlamak. Mükemmel şekerlemenin tarifine kaynaklarda nappuccino deniyor.
Nappuccino mu?
Kahve ile şekerleme yani. Kulağa imkansız gibi geliyor ama işe yarıyor. Tarifi çok basit. Önce hızlıca bir fincan kahve içiyorsun, hemen uyumadan önce mi?
Evet, çünkü kafeinin kana karışıp etkisini göstermesi yaklaşık yirmi beş dakika sürer. Bu yüzden kahveyi içtikten hemen sonra telefonunun alarmını yirmi beş dakikaya kurup uyuyorsun. Tam sen uyandığında kafein beyne ulaşıp o uyku sersemliğine neden olan molekülleri temizlemeye başlıyor. Böylece hem uykunun dinlendirici etkisinden faydalanıyorsun hem de kafeinin canlandırıcı gücüyle uyanıyorsun.
Yani on yirmi dakikalık bir uyku ideal.
Aynen, o sersemlik hissi olmadan zihinsel tazelenme için ideal süre bu.
Bunu kesinlikle deneyeceğim. Şimdiye kadar hep günün ritminden bahsettik. Peki bu zamanlama prensipleri hayatımızın daha geniş dönemleri için de geçerli mi? Yani hayatlarımızın da bir ritmi var mı?
Kesinlikle var. Tıpkı günlerin başlangıcı, ortası ve sonu olduğu gibi projelerin, kariyerlerin, hatta hayatlarımızın da başlangıçları, orta noktaları ve sonları var. Ve her birinin kendine özgü bir psikolojisi var. Mesela yeni başlangıç etkisi diye bir şey var.
Şu her pazartesi diyete başlama durumu mu?
Aynen o. İnsanların Google'da diyet kelimesini arama oranları ya da spor salonuna yazılma sıklıkları ne zaman tavan yapıyor? Haftanın, ayın veya yılın başında. Doğum günleri de öyle. Bu zamansal mihenk taşları zihinsel bir muhasebe yapmamızı sağlıyor. Geçmişteki başarısızlıkları geride bırakıp temiz bir sayfa açmak için bize psikolojik bir fırsat sunuyor.
Peki ya orta noktalar? Orası genelde işlerin sarktığı, motivasyonun düştüğü yerdir. Hani şu meşhur orta yaş krizi. Gerçekten bir kriz mi bu?
Araştırmalar kriz kelimesinin biraz abartılı olduğunu gösteriyor. yetmiş iki ülkede yapılan çok geniş kapsamlı çalışmalar, mutluluğun hayat boyunca bir U eğrisi çizdiğini ortaya koyuyor.
U eğrisi mi?
Evet, mutluluk seviyemiz yirmili yaşlarda genellikle yüksek. Sonra yavaş yavaş azalıyor ve kırklı yaşların sonuyla ellili yaşların başında en düşük seviyesine iniyor. Ama sonra...
Sonra ne oluyor?
Sonra tekrar yükselmeye başlıyor ve çoğu zaman yaşlılıkta gençlik yıllarından bile daha mutlu bir seviyeye ulaşıyor.
Vay canına. Yani bu bir krizden çok bir çöküş ve ardından gelen bir toparlanma dönemi. Bu aslında oldukça umut verici bir tablo.
Kesinlikle. Bunun temel nedeni de beklentilerle ilgili. Gençken büyük beklentilerimiz oluyor. Orta yaş, bu beklentilerin hayatın gerçekleriyle yüzleştiği bir dönem. Ama bu noktayı aştıktan sonra beklentilerimiz daha gerçekçi bir zemine oturuyor ve mutluluk yeniden artıyor. Yani bu bir batış değil, bir hizalanma anı.
Anladım. Başlangıçlar ve orta noktalardan bahsettik, geriye sonlar kalıyor. Bitişlerin üzerimizde çok güçlü bir etkisi var gibi, doğru değil mi? Teslim tarihlerinin son gününde gelen o inanılmaz motivasyon gibi.
Aynen öyle. Psikolog Clark Hall'un hedef eğilimi hipotez dediği bir deneyi var. Labirentte fareler koyuyor ve hedefe yani yiyeceğe yaklaştıkça bariz bir şekilde hızlandıklarını görüyor. Bu
Hedefe yaklaşmak bizi motive ediyor.
çok güçlü bir şekilde. Bir hedefin sonuna yaklaşmak, çabamızı artırmamız için güçlü bir tetikleyici. Teslim tarihlerinin işe yaramasının nedeni de bu. Sana ilginç bir soru sorayım. Dinleyicimiz olarak sen de düşün. Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Önce hangisini duymak istersin?
Hmm. Çoğu insan gibi ben de herhalde önce kötü haberi duymak, sonra iyi haberle teselli bulmak isterim.
İşte insanların yaklaşık yüzde sekseni de tam olarak böyle düşünüyor. Önce kötü haberi duymak, sonra iyi haberle bitirmek istiyoruz. Çünkü yükselen bir son tercih ediyoruz. Hafızamızda kalan son duygu pozitif olsun istiyoruz.
Ama işin ilginci haberi verenler, yani doktorlar, yöneticiler genellikle tam tersini yapıyor, değil mi?
Aynen öyle. Karşılarındakini üzmemek için önce iyi haberi söyleyip darbeyi sona saklıyorlar. Oysa bu, karşımızdakinin psikolojik tercihine tamamen aykırı bir davranış. Bu, bitişlerin psikolojisi hakkında çok şey söylüyor. Ve tüm bu bireysel zamanlama meselelerinin ötesinde belki de en önemli konulardan biri grup zamanlaması. Çünkü nadiren tek başımıza hareket ederiz. Hayatta kalabilmek için, başarılı olabilmek için başkalarıyla koordine olmak zorundayız, senkronize olmak. Araştırmalar gösteriyor ki bir koroda şarkı söylemek veya bir takım olarak kürek çekmek gibi senkronize eylemler sadece performansı arttırmıyor.
Daha fazlası var yani.
Çok daha fazlası. Endorfin salgılanmasını sağlıyor, stresi azaltıyor ve hatta bizi daha yardımsever, daha işbirlikçi insanlar yapıyor. Başkalarıyla ahenk içinde hareket etmek, biyolojik olarak bizi daha iyi insanlar haline getiriyor.
Gördüğün gibi zamanlama gerçekten de her şeyin başı. Günlük ruh halinin dalgalanmalarından hayat boyu mutluluk eğrisine kadar sezgi sandığımız birçok şeyin altında aslında somut bir bilim yatıyor.